Birlikte e, futbol oynuyoruz. Bir kere çektiğimde çok beğeni almıştı. O yüzden çekiyorum. Yani şu an hemen oynamak istiyorum. Etkinlik. Ben bunu yaptım arkadaşlar bayağı. Yarı finale kadar geldim. Bir yenildim. Oynadım gene yenildim. Ama bunu sonra oynayacağız. Öbürkü turda yani arkadaşlar özür dilerim kardeşim de. Yani şu an küçük kardeşim benim tabi yani bir yaşında. Yani o kadar da şey değil. Şimdi Ersin git buradan. Yani şu etkinlik G Z'ye karşı böyle ateşli ateşli dikkatimi çekti. Yani şimdi bunu oynayacağız ama oynamadan önce arkadaşlar biraz bekleyin çünkü kardeşimi odaya bırakıp geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Kardeşim gitti. Gördüğünüz gibi. Yani buna girdim böyleymiş. Bakalım. Güzel. Git git. Ersima. Neyse arkadaşlar. Şimdi girdik. Yapıyoruz. Hayır. Yani kardeşim küçük daha iyi. Yani ben oyunda bayağı iyileştim. İyi oldum. Be. Golü attık. Yeni rekor. Değişik şeyler çıkmış arkadaşlar. Çok iyi. Bak ben bu turu sevdim. Bunu sevdim. Güzel bir şeymiş. Güzel. Bayağı şey aldık lan. Arkadaşlar biz bunu oynarsak. Arkadaş yurduma açıktır unutmasın. Ne? Diyorum. Bayağı ilerleyeceğiz herhalde. Gidiyor. Gol be. Nasıl bir şey bilmiyorum ama. Bak böyle oluyor arkadaşlar. Bu ne demek? Sevdim bunu ha ben. Bunu sevdim.
Nasıl bir şeydeyiz? Hemen bitti lan bu. Öbürünü yapınca bitiyor herhalde. Bundan sonra arkadaşlar şimdi bundan sonra da bunu tamamen bitirip öbür maçta onu oynarız. Çok değişik bir şey ya. Sevmedim gibi değil. Biraz zorlandım. Hadi. Oradan çekilsin ne olur. Oha. Yani arkadaşlar çok iyi bir gol arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim. Bakalım. Hala biz burada mıyız? Biz yani bugün burayı bitireceğiz herhalde. Ha, gene kardeşim geldi arkadaşlar. Gelip gider o ya. Bunu bugün yatmadan hepsini bitiririm ya. Hazır. Başla. Yani profesyonelle kadar giderse biz ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Pas verelim. Çok iyi gol. Çok iyi sevinç. Çok güzel. Kardeşim sen orada ne yapıyorsun? Esma git şuradan ya. Neyse arkadaşlar korkmayın. Biri de yaptık, iki de yaptık, üçteyiz. Ben bunu bitirince bitireceğim dedim de bitiremem diye sandım. Gerçekten bitirebilirim gibi geliyor bana sanki. Kılıf var yani kılıfla oynamak da. Hmm. Acaba kılıf oynarsa kılıfla oynuyorum şu an.
Açacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Ayağı açılardan dolayı adam şey yapmıyor. Tamam. Bu gol mü be? Gol be. Ben topu kapınca sorun olmaz bak. Sorun yok ben. Kafamı vurunca mı? Kafa. Ha? Evet. Şey aldım arkadaşlar. Sonrakine bakacağız bayağı. Oo. Na ne yedik? Bay bay. Bay bay. Arkadaş ben nasıl yapacağım? Anlamadım ki. Ne yapayım ya? Hep adamlardan başlıyor herhalde. Hemen. Oo. İşte sorun mu? Sorun. Sorun. Tamam. Tamam. Hayır. Yaklaşıyor işte, korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Hayır ya. Adamsın. <clears throat> Diyeceğim gibi duruyor bana da. Yok ya. Arkadaş. Olmadı işte. Gene yapacağım. Gücümü kaybetmeyeceğim. Zamana karşı hücum nedir? Yazıyor da yazıyor. Yazıyor. Hoppala hoppala. Hop hop hop. Kardeşim geldi arkadaşlar.
Koş arkadaşım. Sen gidiyor mu? Gidiyor da. Bernardo Silva. Kylian Mbappe. Wendel. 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 Hadi. Kap. Kap. Oynamayacağım. Ben motoru yeter bu kadar bana arkadaş. Bir kere daha oynayalım. Gelen kutusuna kaç tane şey geldi. Ben onu anlayamıyorum da. Şunu şurada bir gol atacağım. Hep adam boş. Hep aynı şey. Gol atınca bitiyor şey. Atmam lazım benim. Hadi. Abi pas verme. Pas verme işte. Sen, sen ona pas verince öyle pasla oynama. Of ya. Nasıl bir şey lan bu? Adam geldi, gol geldi. Aa bak gol gol. Gol nasıl at diyemiyor ki onu. Ee, arkadaşlar. Bir kere bir kere daha oynayacağım. Bir daha oynayayım. Ben bir daha oynayayım. on ikinci dakikada. Hadi ya. Yani ben atarız bak.
Arkadaşlar burada hiç kimse beni izlemiyordu. Ben kendi kendime konuşuyordum. Konuşuyorum bir sürü. Hadi ya. Pas verme, ben de sana kapayım. Anlaştık. Anlaştık tamam. Anlaştık. Yok pas vermeyecek. Pas verecek. Böyle. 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 Böyle böyle böyle. Ama abi siz de kapatsın ya. Ama onu da kapatsın ya. Kay o zaman ya. Kay. Kay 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 kay. Kay ya. Yok ya. Ben bunu oynayamam. Kardeşim. Şimdi şunları alıp oha yirmi tane şey geldi. Oha yuh. Bundan dört şey var. Arkadaşlar paramı bakın. Kadar çok oldu. Hiçbir şey almıyorum ben. Onlar geliyor. Şimdi parama bakıyorum. Alıyorum bunları. Bakalım. Oo param. Artık yükselmiyor. Sözleşmede bir şey var. Vay vay vay. Gergin Lionel Messi'nin hemen bir şunu aldım arkadaşlar. <clears throat> İzleyelim ya. Renkli. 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 Ne geldi? Lo Celso. Güzel. Güzel. Chelsea. Chelsea mıydı? Güzel geldi. Bu da güzel. Bunu da seviyorum. Arkadaşlar. Şimdi ben kapatacağım. Görüşürüz. Bye. Öpüyorum.